YAPYAP kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Biliyorsunuz YAPYAP kanalında sizlere pratik çözümler sunuyorum. Bugün yine onlardan çok güzel bir tane var elimde. Bugün size kapşonlu sweatshirt'ten bir laptop çantası yapacağım. Hemen ben laptop çantasının yapımına geçiyorum. Öncelikle kapşonlumuzu düz bir zemine yayıyoruz. Daha sonra laptopumuzu kapşonlu sweatshirt'ümüzün orta yerine yerleştiriyorum. Şu şekilde altta kalan kısmı üstüne doğru kıvırıyorum. Ardından şu iki kenarı şu şekilde içine kıvırıyorum. Daha sonra şunları şöyle alta doğru tekrar bir boğum kıvırıyoruz. Son olarak şu kısmı da içine kıvırınca neredeyse çantamız tamamlandı. Çok az bir kısmı kaldı. Evet. Şimdi bu şapkasını, kapüşonunu şöyle şuralarından içeri doğru geçiriyorum. Evet, şöyle bir şey elde ettik. Şimdi bu kapşonlu sweatshirt'ümüzün şu iki ipini buradan çıkarıyoruz ve şöyle ön tarafa alıyoruz. Kolların alt tarafından ve bir düğüm atıyoruz. Sağlam bir düğüm olsun. Evet. Şimdi kolları şu şekilde şurada bağlıyorum. Laptop çantamız hazır arkadaşlar. İstediğiniz zaman laptop çantanızı bu şekilde omzunuza takıp istediğiniz yere gidebilirsiniz. Kapşonlu sweatshirt'ten laptop çantası yaptık arkadaşlar. Çanta bulamadığınız zamanlarda müthiş bir çözüm. Güle güle kullanın. Kendinize iyi bakın.